Herkese merhabalar. Ben Murathan Çakıroğlu, dijital çözümlerde productowner olarak görev alıyorum. Şubat 2018'de stajyer olarak başladım. Haziran 2019'dan beri de kadrolu olarak çalışıyorum. Bugün prototip oluşturma üzerine konuşacağız. Sunumumuz iki kısımdan oluşacak. İlk kısımda böyle biraz teorik kısımda işte bize faydaları nedir, takıma faydaları nelerdir, ürün ekibine nasıl kolaylaştırır gibi bunlardan biraz bahsedeceğim. İkinci kısımda da buradaki GIF'te de gördüğümüz gibi justinmind üzerinde gerçek bir kıyafet sitesinde parçalar alarak çok basit bir prototip oluşturacağım. Dijital ürün geliştirmede interaktif prototip oluşturmanın bize faydaları nelerdir? Bildiğimiz gibi pandemi süreci yaşadık. Herkes evden çalışmaya başladı. Bu süreçte yani her ne kadar yüz yüze gibi olmasa da iyi iletişim kurmaya başladık. Fakat yine de arada ufak tefek eksiklikler oluyor, anlaşmazlıklar oluyor. Burada şuna bakmak gerekiyor bir şeyi anlatırken, yani insanlar nasıl öğreniyor, nasıl öğrenmeye meyillidir diye baktığımızda yani insanlar görerek ve yaparak öğrenmeye daha meyilli olduğunu görüyoruz yapılan araştırmalarda. Bugün de yapacağımız prototipte bunu görselleştirerek takımlara nasıl uygulayabileceğimizden biraz bahsedeceğiz. Prototip oluşturmanın şimdi biraz faydalarından bahsedeyim. Rework'ü azaltmış olacak aslında. Development zamanımızı azaltacak. İletişimimizi arttıracak ve bütün takımın aynı noktaya aslında gelmesini sağlayacak. Şimdi de çok böyle basit bir deneyle bunu bir deneyelim. Şimdi burada bir görsel bir de yazılı olarak iki tane metin var diyelim, resim var diyelim. Şimdi sağ taraftakini okuduğumuzda eni 9, boyu 7 santim, içi mavi, çevresinde siyah tırtıklı sınırı olan bir dikdörtgenin sağ üst köşesine kenarlarına değmeyen sarı tırtıklı bir daire çizin dediğimde şöyle bir durup düşünürüz yani birkaç kere belki okumamız gerekir. Burada ne demek istedi? İşte buradaki tırtıktan kastımız nedir? Nokta nokta mı olacak? Kare kare mi olacak? Mavi hangi mavi, hangi tonu gibi çeşitli farklı bakış açılarından sorularla karşılaşabiliriz. Yani buradan buna baktığımızda okumak biraz bizi geciktiriyor ve yavaşlatıyor. Yani Bu iki yöntemden birini seçmiş olsak acaba hangisini seçerdik desek ben kesinlikle sol taraftakini seçerdim. Prototipleme proje geliştirme sürecini hızlandırır dedik. Şimdi tekrar bu örneğimize dönüp baktığımızda bu örnek aslında bizim gerçek çalışma hayatımıza nasıl uygulayabiliriz, neyi temsil ediyor diye baktığımızda sol taraftaki prototipimize, sağ taraftaki de dokümanlarımız, yani kabul kriterlerimizi gösteriyor diyebiliriz. Şöyle bir sprint planlamalarımıza da aslında baktığımızda teker teker kabul kriterlerinin bazen üstünden geçmek gerekebiliyor. Ve ekiplerimiz kalabalık olabiliyor. Farklı yerlerde çalışan insanlar olabiliyor. Yani zaten şu an herkes ofiste değil. Burada herkesi aynı noktada toplamak belki biraz zorlaşabiliyor. Bu kartları puanlarken. Yani burada şöyle bir şey de yapabiliriz aslında yardımcı olması için. Hani belki önce soldaki görseli gösterip ha bunda işte kabul kriterdeki karşılığı budur deyip insanların aklında daha kolay canlanmasını sağlayabiliriz. Hatta bir productowner olarak ya da bir business analyst olarak kabul kriteri yazdığımızda belki ilk önce prototipini çizip o ürünün sonrasında kabul kriterlerini yazmak daha faydalı da olabilir. Bu sayede kendi gözümüzde de canlandırmış oluruz. Belki hiç düşünemediğimiz eksik olan yerlerini de görmüş olabiliriz. Herkesin büyük resmi görmesini sağlar prototipleme. Dediğimiz gibi farklı ekipler aynı projenin içerisinde çalışabiliyor. Hatta farklı ülkelerden de aynı proje içerisinde çalışılabiliyor. O yüzden iletişim çok önemli. Bunun için de mesela bir ekran tasarlanıyor. Baktığımızda işte Zeplin'den vesaire açıyoruz. İşte bu ekrana bakalım, şimdi şu ekrana geçelim, bu ekran hangisiydi falan gibi böyle o arada bir karmaşıklık yaşayabiliyoruz. Takımlar ürünün genel modülüne hakim olursa aslında burada büyük resmi görecektir ve neyi neden yaptığını anlayacaktır. Bu sayede de iletişim kopukluğu biraz ortadan kalkacak. Hatta var olan bir sistem için bir entegrasyon istiyorsak o var olan sistemin direkt tasarımdansa çalışan sistemin ekran görüntülerini alıp bunu prototipin de üzerine koyabiliriz. Bu da işte müşteride evet tam istediğim gibi oluyor gibi bir izlenimini yaratabilir. Ben bu süreci biraz VIAP projesi var. Onda kullandım ve gayet faydalı olduğunu gördüm açıkçası arkadaşlarımla. Çok daha iyi iletişim kurduk.
Burada karşılaşabileceğimiz riskler nelerdir diye baktığımızda tabii her şeyin de bir yakıcı, kötü yanı var. Bu prototipleme müşterinin çok hoşuna gidebilir, çok gerçekçi gelebilir. Evet, tam istediğim gibi oldu, gözümde canlandırdığım gibi oldu akış diyebilir. Burada da mesela işte bu butonun rengi sarı olsa, mavi olsa falan gibi tasarımın konularına dönebilir iş. Bu tarz şeyleri pazarlığına girebiliriz. Ya da işte aa çok iyi olmuş, buraya chatbot koysak ne dersiniz? İşte QR'la okutsak şöyle olsa böyle olsa gibi biraz kaçık fikirlere de geçebilir. Sanki bu gerçek tasarımmış gibi yorumlar da gelebilir. Tabii bunu pazarlığını yapmak, alıp almamak bizim elimizde olan bir şey. Bu risklerin de olduğunu unutmayalım. Sunumumun ilk kısmı bu kadardı. Şimdi workshop kısmına geçelim. Bir saniye. Şimdi kullandığım bu ekran geliyor diye düşünüyorum. Kullandığım programın adı justinmind programı. Buna benzer başka değişik programlar da var tabii. Açılırsam. Şimdi burada yeni prototip oluşturma diyelim. Bugün bir iPad uygulaması yapalım ama bunun dışında işte web, iPhone, iPad ya da Android tablet, telefon gibi çeşitli seçenekleri de var. Ama biz iPad yapacağız bugün. Burada da tablet dik mi dursun, yan mı dursun gibi seçenekler var. Bunları seçebiliyoruz. Başlayalım. Tamam. Geldi. Sayfayı büyüttüğümüzde bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada yani bu programı kullanmak isterseniz burada çok çeşitli araçlar var. Yani o kadar fazla şey var ki her türlü detay düşünülerek buraya konulmuş gerçekten. Bu arada kullandığım bedava free versiyonu.
Bunun tabii ücretli halinde çok çok daha güzel şeyler geliyor ama biz free versiyonunu kullanacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir başlayalım. Ben H&M sitesini, diyelim ki var olan bir site dedik. Ben H&M sitesini seçtim çok sade olduğu için. Şimdi bunun hem halihazırdaki siteyi temsil eden şekilde screenshot'ını alalım. Hem de kendimiz bir şeyler katalım bunun içine. Şöyle ekranı aldım. Bir de şurada menü açalım. Bir dakika, onun öncesinde bir ikinci sayfa daha açalım. Bunun adını da menü diyelim. Bunu da buraya koydum. Şimdi burada olmayan bir kategori üreteceğiz. Bu da nedir? Mesela kadın var, erkek var. Ama mesela unisex ürünler yok. Buraya bir tane olmayan, diyelim ki bizden unisex kategorisi eklenmesi istendi. Bunu da şöyle koyayım diyelim ki. Şöyle yapabiliriz. Şimdi ben burayı yok ettim. Tabii bunun farklı tarzları da var. İlla böyle screenshot alıp aynı renk yakalamaktansa buraya bir kare koyup işte o karenin üstünden bu rengi de seçebilirdik. Ben hızlı elim öyle alıştığı için öyle yaptım. Şimdi buraya bir text koyalım. Buna unisex kategorisi diyelim. Biraz da büyütelim, benzesin. Sonrasında da ben önceden iki renk tişört almıştım. Fotoğrafını almıştım tabii. Koyu renkli ve kırmızı renklerinde olan bir sayfa tasarımı, tişört sayfası yapacağız şimdi. Buna da tişört kırmızı diyelim. Şimdi burada da ilk sayfalarda ne yaptık? Buraya şeyleri koyduk. Hali hazırdaki bir site tasarımını koyduk. Şimdi hiç böyle bir tasarım olmasaydı, unisex kategorisiyle ilgili hiçbir şey olmasaydı buradaki basic tool'ları kullanarak neler yapabiliriz ona bir bakalım. Hatta şunu da koyalım. Bunu alalım. Daha güzel gözüksün.
Tamam. Burayı da menümüzü yapalım. Çok basit bir şekilde. Diyelim ki unisex kategorisinde sadece tişört ve göstermelik. Bir de ayakkabı koyalım. Tamam. Bir de belki buraya şöyle iki tane tişört için de bir arka plan oluşturalım. Buraya ne dedik? Kırmızı tişört. Kırmızı tişört ben önceden çekmiştim. Bunu koyduk. Gerçi arka planını tamam vazgeçtim. Arka plan koymuyorum. Zaten güzel gözüküyormuş. Boş verdik. Ama istersek hani böyle de yerleştirebilirdik belki. Ben çok beğenmedim. Altına da fiyatını koyalım. Yani adını koyalım önce. Kırmızı tişört diyelim. Altına da 39 TL diye koyalım. Bu da turuncu ama buna da kırmızı tişört diyelim. Sonrasında şimdi bunlara bir sepete at butonu eklemek istiyoruz. Burada da hibrit bir şey yapalım. Bunu da H&M'den alalım yine. Bir tane buton da biz kendimiz oluşturalım. Bakalım nasıl duracak. Normal. Herhangi bir şey tıklayalım. Şöyle. Bize şu kadar boyut yetecek.
Sepete ekle. Ya da bunu kendimiz bir buton tasarlayabilirdik, koyabilirdik. iOS butonu şöyle. Böyle olmaz. Sepete ekle dedim. Şimdi bu butona da buradan rengini değiştirebiliyorum. İşte böyle dümdüz renkler de verebilirim. Gradient de ekleyebilirim. Yazının da biraz beyaz yapalım, çirkin durdu. Yapamadık. Bu şekilde bu basit sayfayı da oluşturmuş olduk. Şimdi bunun aynısını da siyah için yapalım. Şimdi daha basit olacak. Bunun aynısını kopyalayacağım. Pardon, öncesinde unuttuğum bir şey var. Bir de buraya siyah ve kırmızı tişörtler arasında geçiş yapması için bir filtre eklemek istiyorum ki filtreleyebilelim. Çok çeşidimiz var çünkü. Mesela buraya bir radyo buton, bir tane daha radyo buton koyup buraya da işte bunun rengini kırmızı yapalım. Bunun rengini de siyah yapalım. Bütün sayfaları oluşturduktan sonra gerçekten tıklayarak işte filtreleyebildiğimiz, sepete atabildiğimiz, ödeme adımına kadar gelen bir şey olmuş olacak, prototip olmuş olacak. Şimdi bunları da ekledikten sonra bütün sayfayı kopyaladım. Biraz takılıyorum. <clears throat> Tamam, tek yapacağım şey burada. Aa, çok takılıyor. Pardon.
Teams'te açık ya, yani biraz sıkıntı oldu. Bunları sildiğimizi varsayalım. Şimdi buraya bir tanesi yeşil galiba bu arada. Siyah tişört koyalım. Yani olduğu kadar. Şimdi böyle iki tane sayfamız oldu. Bir de şurada sepetimizi ekleyelim. Bakalım alışveriş sepeti nasıl duruyor. Alışveriş sepeti de H&M'in tasarımı da böyleymiş. Bunu aldık. Buraya da bir sepet diyelim. Ne yapalım? Hangi şeyde? Kırmızı tişörtleri sepete ekleme senaryosunu diyelim gösteriyoruz müşteriye ya da takımımıza. Biraz gerçekçi olsun diye belki burayı değiştirebiliriz. Çok fazla zamanımızı almasın diye şuradaki şeyleri de değiştirmeyeceğim. Şimdi peki bağlantıları nasıl yapıyoruz? Biraz ona bakalım. Şimdi buraya diyelim bir tane böyle kare koyduk. Fakat bu gözükmeyecek, gözükmesin. O yüzden transparency'yi 99 yaptım. Buna tıklayınca ne açılmasını istiyorum? Menünün açılmasını istiyorum. Onun için add link diyorum ve menü, evet. Menü sayfası açılsın dedim. Menü sayfasında da ne olmasını istiyorum? Unisex kısmına tıklandığında açılsın. Tişört sayfası default olarak açıldığını varsayarak şöyle yapalım. Bunu da transparency'sini 99 yapalım. Buna da tişört kırmızıya gitsin. Tamam. Şimdi filtreleme işine geldik. Buna tıkladığımızda siyahlara gitsin. Buna tıkladığımızda da kırmızılara gitsin.
Çok uzatmam. Yani her butona da koyabiliriz. Şimdi hangisi için koymuştuk? Hadi o gerçek olsun. Bunun için koymuşuz. Buradaki butona da sepete ekle diyelim. Yani burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Sepete eklendi diye bir pop-up çıkartıp OK deyip de oraya yollayabiliriz. Ama hızlı olması açısından böyle bir şey yapacağım. Direkt sepete göndereceğim. Bir de şuraya şey koyalım. Buraya tıklandığında da sepetime gitsin. Sepete gitsin. Bu da sepet sayfası. Yani bunu şey diye de uzatabilirdik. Kredi kartı, gir, şey yap falan gibi. Bir de şu, yani böyle şeyler de koyabiliriz içine. Yani dediğim gibi çok fazla özelliği var. Input text diye diyelim ki buraya Murathan 20 yazana 20 lira indirim falan gibi şeyler yapabiliriz. Tamam. Olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Simulate diyelim. Olacak mı? Hayır. Sunum yaptığımız ekran geldi. Gerçek bir iPad. <clears throat> İstersek bunu çevirebiliriz. Ama biz böyle yaptık. Buna bastım. Menü açıldı. Unisex'e bastım. Unisex sayfaları geldi. Bunu beğenmedim. Siyah. Siyah da beğenmedim. Kırmızı. Buradan direkt sepete ekleye bastım. Gitti. Daha demin koyduğumuz text box'a da mesela buradan işte Murathan 20 yazdım. Diyelim ki böyle bir indirim kuponunu simüle ediyoruz. Eklendi gibi bir senaryo yapmış olduk. Buradan da geriye dönebiliriz. Ekranlar arasında geçiş yapabiliriz. Zoom yapabildiğimizde ekranlar belki lazım olur şey göstermek için. Bir de şuraya sepet şeyini koymuştuk. Bu da sepete gönderdi.
Böyle bir prototip yapmış olduk. Bunun şöyle bir özelliği de var. Gerçekten müşterinin tabletine gönderebiliriz bunu. Buradaki share özel, yani share dediğimde justinmind uygulamasını indiren kişiler gerçekten yüz yüze görmeden işte iPad'ini açar veya iPhone uygulaması yaptıysak iPhone'unu açar, tıklaya tıklaya bütün özellikleri görebilir bu sayede. Bu bizim takım arkadaşlarımız için de geçerli. İlk bir orada bakıp belki biraz daha akışı oturtup ona göre geliştirmesini yapabilir. Bu kadar. Benim sunumum bu kadardı. Çok teşekkür ederim.